Merhaba arkadaşlar. İkinci videomuz maymun kuyrukları açtım. Dün sormuşlardı maymun kuyruklarımız ne zaman gelecek diye. Geldi arkadaşlar. Maymun kuyruklarımız şöyle göstereyim. Bunlar 50. Küçüğü de var herhalde. Evet. Şunlar 30 göstereyim. Bunlar 50. Bunlar 30. Şöyle göstereyim. Çok tatlılar, çok tatlılar. Özel türler bunlar. Şöyle göstereyim. Bunlar 30. Burası yine 30. Ay taşırken var ya garibanlarım rezilliği geliyorlar biliyor musunuz? Bunlar öldü diyenleri ben şaşıyorum. Her gün yolculuk yapıyorlar. Her gün sarsılıyorlar. Şöyle göstereyim. Bunlar 30. Şu şekilde göstereyim efendim. Taş kaktüslerimiz. Şöyle göstereyim. Bunlar 30. Bunlar 40 lira. Şöyle göstereyim. Bir de şu şekilde tekrardan. Şu şekilde göstereyim tekrardan. Üst tarafa geçiyorum. Burada yine sakız sardunyalarımız var. Şöyle göstereyim. Bunlar sakız sardunyalarımız. Başta vardı devamı 80. Şimdi karanlıkta sabah erken geliyoruz ya, hangi kasa nerede olduğunu bilemiyoruz. Bitti sanıyoruz, öbür tarafa geçiyoruz ve ayrı ayrı olmuş oluyor. Burada yine dik sardunyalarımız. Şimdi yaprağın güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle somonlarımız 80. Burada yine kelebeklerimiz var. 80. Şöyle göstereyim efendim. Çok güzeller. Yine orkidelerimizin devamı. Barış çiçeğimiz. Burada starliçemiz var. Burada da karanfillerimiz var. Kokulu. Şöyle göstereyim. Kırmızı. Koyu. Şöyle göstereyim efendim. Bunlar 60. Burada astritler var arkadaşlar. Çok güzeller. Burası kampanya arkadaşlar. 150. Buradan göstereceğini görürseniz 150. Çok tatlılar, çok tatlılar. Şöyle göstereyim. Ben isimlerini bilmiyorum. İsmini bilmeyen satıcım olur derseniz haklısınız. Şöyle göstereyim. Bilen arkadaşlar biliyordur. Bunlar sihirbaz. Şöyle göstereyim. Çınar sardunyalar, yıldız sardunyalar, dekoratif sardunyalar. Şöyle göstereyim. Yabancı isimleri var. Onları ben telaffuz edemiyorum. Yazılı olsa yani üzerinde ders gibi çalışsam ezberlerim de. Şöyle göstereyim. Şöyle yorgunluktan onlara uğraşamıyorum. Burada da şöyle göstereyim. Aloe vera'mız var. Serttir. Bunlar 100 lira. Mum çiçeğimiz var. Yine burada rujlarımız var. İkisi sipariş. Şöyle göstereyim.
Burada yine bambularımız var. Kılıçlarımızın güzelliğine bakar mısınız? Çok güzeller efendim. Burada uyku şans yoncalarımız var. Burada fal çatalarımız var. Şöyle göstereyim efendim. Burada kalp kalp taşlarımız var. Yeni geldiler. Bunun fiyatını bilmiyorum. Eşim şu an burada yok. Şöyle göstereyim. Şöyle araşmanlar geldi sevgililer günü için. Şöyle bunun da fiyatını bilmiyorum. 2, 4, 5 tane koymuşlar. 4 çeşit. Şöyle göstereyim yine. Şu şekilde. Şöyle açelyalarımız var. Müşterilerim yoğunlaştı. Yalnızım, hızlı hızlı geçiyorum. Açelyalarımız 100 lira. Yine şöyle mum çiçeklerimiz var. 100 lira. Şu şekilde göstereyim. Bunların devamı aşağılarda vardı zaten. Dikenler taşları bunlar 75 lira. Bodur begonvillerimiz 150 lira. Mercan köşklerimiz var şöyle 75 lira. Bahar dallarımız var. Kar toplarımız, fırça çiçeklerimiz. Burada dağ çileğimiz var. Devamları var. Grevilyalarımız var. Şöyle göstereyim. Dış mekan bitkisidir. Burada güllerimiz var. Sihirbazlarımız şu şekilde göstereyim. Çok tatlılar, çok tatlılar. Fiyatlarını bilmiyorum. Daha eşim gelmedi. Şöyle göstereyim. Bu çift renk. Bu sipariş üzerine geldi. Yaban mersinlerimiz. Şöyle alev çiçeği, pardon, kar topumuz var. Şöyle göstereyim. Burada limon çamlarımız var. Burada kumkuatlarımız var. Şöyle bakar mısınız? Gelin teli gibi şöyle. Allah'ım Rabbim neler vermiş böyle. Salkım salkım. Burada fırça çiçeklerimiz var. Şöyle göstereyim efendim. Pardon, mercan köşklerimiz var. Şöyle göstereyim. Şu şekilde efendim. Şu şekilde küpelilerimiz var. Burada margaritalarımız var. Poligalalarımız var. Şu şekilde göstereyim. Salon bitkilerimizin devamı var arkadaşlar. Burada Suzan Suzilerimiz, atlaslarımız, yine sardunya çeşitlerimiz, küpelilerimiz var. Burada bodur limonlarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar sunuyorum.